Şimdi bu zor zamanlarda okunan bir dua. Sıkıntımız mı var? Hasbünallah ve ni'mel vekil. Derdimiz mi var? Hasbünallah ve ni'mel vekil. Kaza mı geçirdik diyelim? Bir sıkıntı mı var? Hastalık mı oldu? Hasbünallah ve ni'mel vekil. Efendim bir e, ekonomik krizde mi? Bir sıkıntımız var. E, efendim e, işleri düzeltemediğimiz bir problemimiz mi var? Çözemediğimiz bir sorun mu var? Hasbünallah ve ni'mel vekil. Allah'tan böyle yardım isteyeceğiz. Muazzam bir dua. Zor zaman, zor, zor zamanların, sıkıntılı zamanların, dar zamanların duası Hasbünallah ve ni'mel vekil. Hatırlayın, bu duayı ilk yapan kimdir biliyor musun? İbrahim Aleyhisselam. Rivayetlerde böyle geçiyor. Hani İbrahim Aleyhisselam'a ceza vermek için Nemrut ne yaptı? Urfa'da dağlar gibi kocaman bir ateş yaktı. Ve ateşin e, o harareti o kadar çok ki yanına yaklaşamıyorlar. Karşı tepeye gittiler, mancınık yaptılar. Efendim bir koltuğa oturttular İbrahim Aleyhisselam, iyicene bağladılar. O mancınık dedim, o lastikle çektiler, çektiler, çektiler. O sapan taşı gibi düşünün. Çektiler, iyice gerildikten sonra bir bıraktılar. İbrahim Aleyhisselam havada ateşin içerisine atılacak. Onların istemesi artık ondan kurtulacağız. İşte o kocaman ateşe atılırken İbrahim Aleyhisselam Allah'a tam bir teslimiyet içerisinde havada giderken Cebrail Aleyhisselam geldi. Allah'ın selamını söyledi. Yani dilersen sana yardım etmem için Allah beni gönderdi. İbrahim Aleyhisselam dedi ki Allah beni görüyor mu? Görüyor. O benim durumuma vakıf mı? Vakıf. O benim durumuma vakıf mı? Biliyor mu? Şu anda benim ne tür bir sıkıntı olduğunu biliyorum, biliyor. O halde sen çekil aradan, yani bana yardım eder yaradan dercesine İbrahim Aleyhisselam orada bu duayı etti. Hasbunallah. Allah bize yeter ve ni'mel vekil. O ne güzel vekildir. Rabbim bana yeter. O ne güzel vekildir. Beni yardımsız bırakmaz. Beni yalnız bırakmaz. Beni çaresiz bırakmaz. Benim imdadıma muhakkak o karşılık verir diye. Orada hasbunallah ve ni'mel vekil diye dua etti. Ve ondan sonrası malum değil mi? Ya nar kuni berden ve selamen. Ey ateş, sen İbrahim'e serin ve selamette ol dendi ve ateşte gül bahçesine döndü. Elhamdülillah. Demek ki Allahu Teala darda, zorda, sıkıntıda kaldığımız zaman kendisinden yardım istediğimizde, onu vekil tayin ettiğimizde Allah bize yeter, hasbunallah ve ni'mel vekil diye dua ettiğimizde Allah bize yardım ediyor. Elhamdülillah.